Önce işimize soğanı doğrayarak başlıyoruz. Sonunda size çok güzel bir tarif çıkacak. Geçenlerde ben bunun benzerini çekmiştim. Çok yorum geldi. Usta bunu daha nasıl kolaylaştırabiliriz? Ya da başka çeşitini yapabilir miyiz? En çok aldığım yorumlardan biri de usta detaylı olmamış. Biz bu yemeği anlayamadık. Detaylı çekebilir misin? Yemeği anlayabileceğimiz şekilde çekebilir misin? Bugünkü yemeğim tam detaylı olacak. Tam anlatım olacak. Arkadaşlar bu yemekte iç harcını ne kadar çok yaparsan o kadar lezzetli olur. Elinizde hangi biber varsa ondan doğrayabilirsiniz. Önce şu içine 2 diş sarımsak atayım bir. Soğanın içine. Bu yemekte sarımsak kokusu olmayacak. Sarımsak kokusu yakışmaz. Sadece soğanı aromasını bırakacak. Biberlerin, malzemenin hepsini doğrandığını göstermeyeceğim. Aşamalı bir yemek olduğundan dolayı. Bir tane de soyulmuş domatesimiz var. Orta boy. Şimdi sıra geldi sosunu yap. 2 su bardağı süt, 2 su bardağı unumuz var. Birden kaldırıp unu da sütü de boşaltmayacağız. Biraz olsun ölçüsünü bileceğiz. Önce şöyle bir çırpalım. İkinci su bardağı unu da katıyoruz. Yumurtayı en son kıracağız. Yumurta una yapışır. Ondan sonra bir daha çözmemiz, açmamız zor olur. Bu ortalama bir fincan süt daha yiyecek. Yine de unun özüne göre değişir. 1,5 çay kaşığı da tuz atıyoruz. Yarım fincan sıvı yağ atıyoruz. Şimdi sosun yoğunluğuna bakacağız. Daha önce de dediğim gibi bir fincan süt daha yiyecek bu sos. Göstereyim. Koyu çorba kıvamında olacak. Bu sos biraz daha koyu. Ne yapacağız? Hemen bir fincana yakın süt daha ilave edeceğiz. Sosu biraz açacağız. Hemen bir fincan sütü boşaltıyoruz içine. Siz yine de kontrollü bir şekilde boşaltın. Birden kaldırıp dökmeyin. Ondan sonra su ilave et, süt ilave et, un ilave et. Sosunuz ne yapar? Bozulur. İçinde pürüz kalmayana kadar çırpacağız. Sosumuz hazır. Şöyle bakın. Koyu çorba kıvamında. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Şöyle elimizi dokunduğumuz zaman elimizi yakmayacak, ısıtmayacak. Ne kadar sıcak olursa o kadar krebimiz iyi çıkmaz. Tavanın dibine yapışır, sağa sola dağılmaz. Tavanın tam ortasına bir kepçe krep boşaltıyoruz. Şöyle çevire çevire ne yapıyoruz? Her tarafını eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Güzel bir krep çıkmasını istiyorsak arkadaşlar çevireceğiz.
Her tarafını eşit bir şekilde dağıttıktan sonra tavayı ocağa koyuyoruz. Yine orta ateşte olacak, yüksek olmayacak. Ortalama 30 saniye kadar bekleyeceğiz. Şuradan şöyle dokunduğumuzda krebimiz kendiliğinden oynayacak. Kendiliğinden oynamazsa istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Hemen şöyle tavamızı bir dokunalım. Krep kendiliğinden oynuyor. Şöyle bir sallıyoruz, bir çeviriyoruz. Arkadaşlar bunları fazla kızartmayacağız, pişirmeyeceğiz. Tekrar ocağa gireceğinden dolayı. Şimdi ortalama 30 saniyede öbür tarafın kızarmasını bekleyeceğiz. Hemen şöyle gösterelim öbür tarafı da. Krebimiz tamam. Arkadaşlar hepsinin yapıldığını göstermeyeceğim. Sadece bir tanesini gösterdim. Şimdi ne yapıyoruz? İçini hazırlamaya geçiyoruz. Tavamızın altını yaptık. İçine yarım fincan civarında bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Önce yağımız bir ısınsın. Yağımız ısındığı gibi soğanını atıyoruz. Hemen bir kapak kapatıyorum. İşimi yarı yarıya daha azaltıyorum. Daha çabuk kavrulacak. Buhar şimdi hemen onu ne yapacak? Yumuşatacak, rengini arttıracak. İçinden gelen sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Ben yanıyorum diyor. Sadece bir dakika kapaklı tuttum. Geçen sefer ben bu yemeği dana kıymadan yapmıştım. Bu sefer de tavuk kıymadan yapıyorum. Kasaba 500 gram çektirdim. Arkadaşlar elinizde kıyma yoksa şart değil, bunu şeyden de yapabilirsiniz. Patates püresinden de yapabilirsiniz. Patatesten de yapabilirsiniz. Yani aklınıza gelen bütün sebzelerden yapabilirsiniz. Şöyle kıymayı içinde bir soğanlarla karıştırıyorum ki daha çabuk dağılsın diye. İyice karıştırdım. Bir kapak kapatıyorum. Kapağı sadece 30 saniye tutacağım. 30 saniye sonra tavuklarımız olmuş olacak. Kapağı açıyoruz. Ortalama 30 saniye geçti. Bunlar hala ne yapacak? Dağılmaya devam edecek. İçinin malzemesini katacağız. Önce biberleri katıyorum. Daha önce de söylediğim gibi ne kadar bol malzeme, bu yemek o kadar lezzet. Kıymanız azsa malzemeyi biberle, soğanla çoğaltabilirsiniz, domatesle. Arkadaşlar kapak kapatıyorum. Ortalama 30-35 saniye sonra bir daha karıştıracağım. Kapakla birlikte içinde sosumuzun erimesini bekleyeceğiz. Hemen şöyle kapağı bir açalım. Gördüğünüz gibi hala malzemeler canlılığını koruyor. Domatesini ilave ediyoruz. Baharatlarını atacağız. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, tepeleme 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı da pul biber attım. Tabii ki burada kalmayacak. Bunun olmazsa olmazı kimyon. Tam dolu 1 çay kaşığı da kimyon atıyoruz. Arkadaşlar bu burada bitti mi? Bitmedi. Tepeleme 1 tatlı kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını sebzelerimizin her tarafına değdiriyoruz. Değdiriyoruz ki sebzelerimiz canlılığını korusun. Hem pişmiş olsun hem de canlı görünsün. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama 2 dakika domates salçasıyla içimizi komple bir kavuracağız. Arkadaşlar kapağı açtık. Bundan sonra buna kapak koymayacağız. Hemen şöyle bir göstereyim. Salçalarımız dibine yanmaya başlamış. Bu kavrulmuş demektir. Tavamız inanılmaz derecede sıcak. İçine yarım çay bardağı bir soğuk su boşaltıyorum. Artık yemeğimiz pişmiş olduğundan dolayı herhangi bir sıkıntı yaratmaz.
Bu suyu anında ne yapar? İçine çeker, kaybeder. Bu suyu niye verdim? İç harcımız birbirine daha çok alışsın, daha lezzetli olsun diye. Hala da kıymalara bastırmaya devam ediyorum. Şöyle bir gösterelim. Sosumuz anında suyu çekti. Ortalama 35 saniye kadar karıştırdım. Altını kapatıyorum. Bir tane işlemi kaldı. Onu yapacağız. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Şöyle tenceremizin dibi kuru olacak. İçinde hiç su olmayacak. Altını yaktık. Orta ateşte 2 yemek kaşığı tepeleme un boşaltıyoruz. Bu sosumuz biraz akıcı kıvamda olacak. Çok fazla koyu yapmayacağız. Tam ölçüsü malzeme listesinde olacak. Unumuzu iyice bir kavuracağız. Hafiften dumanlar çıkmaya başladığı gibi yağını katacağız. Kesinlikle unu helva gibi kavurmayacağız. Acılaşır. İstediğimiz lezzeti elde edemeyiz. Yani hamur kokusundan ekin kokusuna dönene kadar kavuracağız. Dumanlar gelmeye başladı. Sadece bir koklayın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Kıvamını bile anlarsınız. Bunun içine unu çevirecek kadar bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir fincan. Bundan sonra unu kavurmamıza gerek yok. Zaten kavrulmuş olduğundan dolayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bir fincan sıvı yağ tam yeterli geldi. İlk aşamada altı kısık olacak bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Çok çabuk koyulaşır. Hemen ikincisini de ilave ediyoruz. Bir karıştırıyoruz. Ondan sonra kıvam ayarı yapacağız. Daha önce de söylediğim gibi biraz akıcı kıvamda olacak. Elinizde muskat varsa katabilirsiniz. Yalnız sarımsak katmayın. Peşemale sarımsak çok yakışır. Bu yemekte yakışmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoğunlaştı. Bunu akıcı kıvama çevireceğiz. Üçüncü bardak sütümüzü de katıyoruz. Dördüncü bardak sütü kattık. Arkadaşlar sütün tamamını ilk başta katsaydım ne yapardı? Kesik kesik olurdu. Beşamel sosumuz istediğimiz kıvamda olmazdı. Şimdi ne olacak? Krema kıvamında olacak. Görüyor musunuz? Akıcılığı. Beşamel sosumuz kaynamaya başladı. Daha fazla kaynatmayacağız. İçine 1,5 çay kaşığı tuz atıyoruz. Altını kapatıyoruz. Arkadaşlar hemen yemeğiyle buluşturuyoruz. Fazla yoğunlaştırmayacağız. Yoğunlaşırsa sütle biraz açabiliriz. Tepsimizin dibine şöyle bir beşamel sos sürüyorum. Biraz geniş yapalım. Krebi kaplayacak kadar olsun. Krebi koyuyoruz. Her katına üzerini kapatacak kadar sürüyoruz. Bu sefer videom kesinlikle anlaşılır olacak.
Daha önce de söylediğim gibi elinizde kıyma yoksa bunu patates püresinden de yapabilirsiniz. Sebze karışımından da yapabilirsiniz. İkinci krebimiz. Az bir beşamel sos. Arkadaşlar, bu yemek beşamel sosu sever. Size sonunda çok güzel bir lezzetli yemek çıkacak. Aynı bu şekilde tamamını devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, son katımızı da yapıyoruz. Elinizde varsa her kata kaşar kullanabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Arkadaşlar, yemeğimizin tüm aşamaları pişmiş olduğundan dolayı çok fazla fırında pişirmeyeceğiz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına atacağız. Ortalama 20 dakika. Tam dakikasını ben size söyleyeceğim. Hemen üzerine kaşarını da serpiyoruz. Elinizde kaşar yoksa bu şekilde de atabilirsiniz. Pişmez diye en ufak bir endişeniz olmasın. Beşamel sos nar gibi kızarır. Kaşar varsa katarsanız daha iyi olur. Fırının orta bölümüne atıyorum. Fanlı 200 derecede ortalama pişme süresi 20 dakika. Tam 20 dakika oldu. Şöyle böreğimizi bir gösterelim. Arkadaşlar, görüyor musunuz şu muhteşem görüntüyü? Tabii ki bunu bir 5 dakika dinlendireceğiz. Dinlendirirken de ne yapacağız? Hem keseceğiz hem içini göstereceğiz. 5 dakika dinlendirdik. Hemen şöyle tam ortadan bir kesiyoruz. Ondan sonra bir daha ortadan. Şuralar daha lezzetli, emin olun. Şimdi aynı şekilde tekrar bir ortadan daha kesiyoruz. Arkadaşlar, şimdi şu güzelliğe bakın. Görüyor musunuz? Bu yenmez mi? Arkadaşlar, gaza geldim. Bir tane daha göstereceğim. Şöyle bir bakın. Şöyle bir çevireyim. Bu yemeği ortalama 2-3 dakika dinlendireceğiz. İnanılmaz derecede lezzetli bir yemek olur. Şöyle düşmezse bir çevireyim. Tam içini görün.
Hemen şöyle gösterelim. Sayfamda 1000'in üzerinde yemektarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Bugün de size anlatımı daha kolay olan, yapımı daha kolay olan tek tek bu yemeği anlatmaya çalıştım. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar, çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.